Sayın Başkanım, bir görüntü rica ediyorum. Çekiyorum efendim.
Sakarya Ticaret ve Sanayi Odamız, ilimize değer katan iş insanları ve firmaları misafirlerimiz programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşımız Sakarya Ticaret ve
Sakarya gerçekten dünya devlerini bünyesinde bulunduran bir sanayi şehri. Ciddi bir sanayi şehri. Nitelikli insanların, özverili insanların, gayretli insanların çalıştığı şirin bir ilimiz. Yerli ve milli üretim ülkemizin en önemli hedefleri arasındadır. Türkiye Yüzyılı inşallah adeta bir üretim yılı olmaya devam edecektir, artarak yükselecektir. Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak ülkemizin üretim hamlesine her türlü desteği veriyor, vermeye de devam edeceğiz.
Sakarya ürettikleriyle, ihracatıyla ülkemizin medarı iftiharı konumunda. Neredeyse tüm sektörlerde Sakarya'mızda üretim var. Ürettiğini de dünyaya satıyor. Bu Sakarya ülkemizde yaklaşık 4000 farklı ürünün 972'sini üreten bir şehrimiz. Sanayi ürünü. 4000 sanayi ürünün 972'sini, yani dörtte birini Sakarya'mızda üretebiliyoruz. 120 ülkeye 6 milyar dolar ihracat yapıyoruz. Bu en çok malı da nereye satıyoruz? Biz Avrupa'ya satıyoruz. İngiltere, Fransa, İspanya, İtalya gibi en çok bütün dünyanın mal satmak istediği ülkelere biz Sakarya'dan mal satıyoruz. Bu aslında Sakarya menşeli ürünlerin ne kadar rekabetçi olduğunu, ne kadar bunlarla hem kalite yönünden hem fiyat yönüyle rekabet edebildiğimizin en somut göstergesi. Sakarya tam 231 üründe üretim kapasitesi bakımından Türkiye'nin ilk 3 ili arasında. Yük vagonları, traktör, konvektör, biyoyakıt, kavrulmuş kabuklu fındık gibi gıdadan ulaşıma araçlarına kadar tam 73 üründe Türkiye'deki en fazla üretim kapasitesi Sakarya'mızda. Türkiye'nin taşıt üretiminin ihracatının tek başına dörtte birini Sakarya yapıyor. Sakarya emeği, çalışkanlığı, kalitesini tüm dünya tanıyor.